Sevgilisi Darly Sabara ile iki bin on sekiz yılında nikah masasına oturan A B D'li şarkıcı ve oyuncu Meghan Trainor ikinci kez anne olmanın mutluluğunu yaşadı. yirmi dokuz yaşındaki ünlü isim bebeğini kucağına aldığı ilk anları sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaştı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Darly Sabara ile mutlu bir evliliği devam eden Grammy ödüllü yirmi dokuz yaşındaki ünlü şarkıcı ve oyuncu ikinci kez anne olmanın mutluluğunu yaşadı. İkili tanışmalarının yedinci yıl dönümü olan bir Temmuz günü ikinci çocuklarını kucaklarına aldılar. Çift yeni doğan erkek bebeklerine Barry Business Trainor adını verdi. Trainor bebeğini kucağına aldığı ilk anları da on yedi nokta yedi milyon takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından paylaşmayı ihmal et-, ihmal etmedi ve altına hoş geldin canım oğlum ifadelerini kullandı. Ünlü çiftin bir erkek bebeği oldu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.